Şu anda havaalanındayım ve Hong Kong'dan ayrılıyorum. İşte Hong Kong Uluslararası Havaalanı'na giriş yaptık. Dünya turumun otuz altıncı ülkesi olan Filipinler'e gidiyoruz dostlar. Filipin seyahatim toplamda yirmi dört gün olacak. yirmi dört gün kalacağım. Sonrasında diğer ülkelere devam edeceğiz. Uçağımın kalkmasına dört saat var. Şimdi burada check-in işlemlerini halledeceğim ve sonra Filipinler'in başkenti Manila'ya uçacağız. Ve ilerleyen günlerde Filipin'in diğer en güzel adalarına doğru yolculuk yapacağız. Check-in sırası açıldı. Bayağı bir kalabalık var, Filipinlere giden dolu gibi. Şimdi burada bayağı bir sıra bekleyeceğiz. Check-in işlemlerini halledeceğiz burada. Check-in olayı tamamdır. Gayet rahat, sıkıntısız bir şekilde biletimi aldım. Uçağa gidiyorum şimdi. Ee, size de Filipinler vizesi hakkında ve burada check-in sırasında yaşadığım olaydan veya sorun ne varsa bahsedeyim. Size bir gün gelmek isterseniz. Filipinler Türk vatandaşlarından otuz gün vize istemiyor arkadaşlar. Sadece pasaportunuzla Filipinlere gidip otuz gün rahat rahat tatil yapabilirsiniz. Ben şimdi Hong Kong'dan uçarken e, Philippines Air Asia uçak şirketiyle uçuyorum. Check-in sırasında hiçbir sorun yaşamadım. Çok da rahattı. Çalışan kişi sadece tek sorduğu soru vardı. Dönüş biletin var mı dedi. Yani Filipinler'den çıkış. Evet var dedim. Tamam dedi. Hiç detayını bile sormadı. İstersen ben gösterebilirim diye teklif ettim. Yok ben sana güveniyorum. Sen var dediysen vardır dedi. Tamam, nereye gideceğimi bile sormadı. Ayın kaçında çıkacağımı bile sormadı. Yani o kadar güler yüzlü, sıcakkanlı bir çalışan vardı burada Air Asia şirketinde. Çok da mutlu etti beni. Güzel şirket Air Asia. Check-in sırasında hiç sorun yaşatmadılar. Ve şimdi rahat rahat bir şekilde Filipinlere gidiyoruz. Uçağın kalkmasına var bir 1 iki saat falan. Şimdi şuradan bilet kontrolünden geçiş yapacağız. Arkasında çanta kontrolleri, sonrasında da pasaport kontrolünden geçiş yapacağız. Sonrasında oradaki bilgileri de size aktarırım. Her şey tamamdır dostlar ama ömrümde ilk defa gördüğüm bir sistemi Hong Kong'da gördüm. Teknoloji olarak zaten dünyanın en ileri seviyelerinde olan ülkelerden birisi ve burada havaalanında da yeni bir sistem getirmişler. Hoşuma da gitti ve gerçekten güzel bir elektronik sistem olmuş. Herkes bilen biliyordur. Yurt dışında yani bir sınırı geçeceğiniz zaman pasaport kontrolüne gidersiniz. Gerçek bir insan çalışır orada. Pasaportunu verirsin. Adam kontrol eder, damgayı vurur, geçersin. Normalde olan sistem budur. Hong Kong bunu değiştirmiş. Artık bir insan çalışmıyor. İki farklı elektronik cihaz yapmışlar. Orada direkt makinalar sizin giriş çıkış işleminizi yapıyor. Bu arada Hong Kong'da damga vurma olayı yok. Girerken de çıkarken de damga yok. Kağıt veriyorlar size sadece. Burada önce e, çanta kontrolünden öncesinde bu makinalara geldik. İki farklı kapı var. Birinci kapıda makinaya pasaportunu sokuyorsun, pasaportunu okutuyorsun. Sonra kapı açılıyor, geçiyorsun. Sonra bir kapı daha geliyor önüne. Orada da yüz taraması yapıyor senin. Yüzünü tarıyor, pasaportundaki fotoğrafla aynı mısın diye. Onaylıyor, ondan sonra geçiyorsun. Geçtikten sonra da Orada çanta kontrolünden geçiyorsunuz. Çanta kontrolünde bu arada e, bir buçuk litre suyum vardı. Ona el koydular. Normal, o her yerde aynı. Bir de benim şampuanım vardı. Şampuanıma el koydular. Haberiniz de olsun. E, yüz mililitrelik limit var. Şampuan, diş fırçası ve o, e, hani onun gibi ürünlerde duş jeli falan gibi. yüz mililitrelik paketi geçmemesi gerekiyor. Benim şampuanım yüz elli mililitreydi. Ya bunu biliyordum ama yapacak bir şey yok. İşte yüz mililitrenin üstü diye şampuanıma da el koydular. Sıkıntı yok. Onun dışında bu çanta kontrolünü geçtikten sonra da yine aynı pasaport kontrolüne geliyorsunuz. Bir tane daha böyle bir cihaz var. Aynısı. Birinci yere pasaportunu okutuyorsun. Onaylıyor, kapıyı geçiyorsun. Sonra yüz taraması makinesi geliyor. Oradan yüzünü tarıyor. Okey, geçiş yapıyorsun. Bu şekilde bir sistem getirmiş Hong Kong. Güzel, farklı bir sistem olmuş. Bundan sonra artık insanlar çalışmıyor yani burada. Böyle güzel bir sistem. Neyse, şimdi artık her şey tamamdır dostlar. Uçağın kalkmasına daha bir saat falan var. Şimdi oyalanacağım bir saat falan. İşte burası da Hong Kong'daki havaalanı dostlar. Bu şekilde normal klasik bir havaalanı. Ve şimdi bir saat bekleyeceğiz. Sonra Filipinler uçuşuna başlıyoruz. Burayı da havaalanının yatakhanesi yapmışlar. Yere halı sermiş <laughs> havaalanı. Buraya da insanlar ayakkabılarını çıkartmışlar böyle yere. Yatıyorlar burada, ne güzel. Tam bir yatakhane olmuş. <laughs> Güzel. Dünyanın neresine gidersem gideyim değişmeyen en saçma sapan olay. Şimdi şurada kapılar açılacak. Daha açılmadı da uçağa gireceğiz. Az kaldı. Ya şuradaki insanlar ayakta sıra bekliyorlar. Anlamıyorum neden. Yani sonuç olarak hepimiz bu uçağa bineceğiz ve uçak kalktığında hepimiz birden gideceğiz. Ben şu an burada oturuyorum böyle, yani bekliyorum. Bunlar da ayakta bekliyorlar. Yani mantık ne, ben anlamış değilim. Yani daha alım bile başlamamış. Hadi başlayacak sonra. Bunlar teker teker girecek, oturacak. E sonra ben de en son kalkacağım. Gireceğim uçağa ve hepimiz aynı anda uçak kalktığında gideceğiz. Aynı anda da Filipinlere ineceğiz. Yani dünyanın neresine gidersem gideyim her ülkede aynı şey. Yani dünyadaki bütün ırklar, bütün insanlar aynı. Yani şurada beklemenin mantığını ben anlamıyorum arkadaş. Neyse bakalım. Daha kapıları açacaklar, bunlar binecek. Ondan sonra ben de kalkıp direkt hop girerim içeri. Siz bekleyin orada. Ve zamanı geldi işte, Manila uçağı on sekiz on beş kalkıyor şimdi. Hello. <laughs> Uçağımız böyleymiş dostlar. Hello. Evet, benim koltuğum burası. üç numara C. Buraya oturuyoruz. Yerimizi aldık. Yolculuğumuz iki buçuk saat sürecek. Fazla uzak değil.
When outside the aircraft, pull down sharply the red tag at the lower end to inflate life vest. If the life vest fails to
No problem. Thank you. <laughs> Tatlı abla, video çekiyordum. İstersen gel buraya otur dedi. Yer değişelim dedi diye anladım. Sağ olsun ya tatlı abla. <laughs> Yerini veriyordu bana, sağ olsun. Ve şimdi Filipinler'de havaalanına indik. Daha havaalanından çıkmadım. Şimdi pasaport kontrolüne gideceğiz. Yalnız ben böyle kendimi çok bir mutlu ve huzurlu hissediyorum. Bilmiyorum. Filipinlere daha adım atmadım. Havaalanından daha çıkmadım. Daha havasını bile solumadım. Ama böyle içimde bir güzel bir hisler var. Böyle Filipinler'de çok güzel bir zaman geçireceğim. Keyifli bir zaman olacak gibi bir his var içimde. Aynı zamanda bir de ben şimdi Filipinli insanları seviyorum. Yani böyle çok tatlı insanlar. Tabii diğer ülkelerde tanıştığım Filipinlilere göre söylüyorum. Az önce uçakta gelirken de insanlara bakıyorum. Hepsi çok mutlu. Hepsi çok gülecen, pozitif. Böyle güzel insanlara benziyorlar. Havaalanında herkes böyle gülüyor, birbiriyle şakalaşıyorlar, birbirini tanımıyorlar. Ve gülüyorlar, eğleniyorlar böyle. Çok pozitif ve arkadaş canlısı gözüküyorlar. Tabii şimdi ben Filipinler'de yirmi dört gün kalacağım. Bunu zaten dolu dolu bir şekilde beraber göreceğiz, keşfedeceğiz. Filipinler'den ben size minimum bir on beş on yedi tane, yirmi tane video çıkartacağım zaten burada. Zaten beraber göreceğiz Filipinli insanlar nasılmış, Filipin'in tatil yerleri dünyanın en iyi yerleri diye geçiyor buranın ada-, adaları. O adaları her yere zaten keşfedeceğiz, insanları göreceğiz. Şimdiden ilk izlem-, izlenimim daha havaalanından çıkmadan diyorum ki insanları güzele benziyor. Hatta dünyadaki favori ülkelerimden birisi olabilir diye de hissediyorum. Belki dünyadaki favorim der miyim bilmiyorum. Onu her şeyi göreceğiz. Neyse büyük konuşmayalım. Daha havaalanından daha çıkmadık. Şimdi bir pasaport kontrolüne gideceğiz. Dostlar bu arada pasaport kontrolündeyken şöyle bir olay çıktı. Filipinlere gelmeden önce e-vize almak gerekiyormuş internetten. Ben de bunu bilmiyordum hiç. Yani vizesiz bir şekilde geldim ama hiç büyük bir problem değil. Hiçbir sıkıntı yok. Şu arkamda gördüğünüz yer pasaport kontrolü. Orada çalışan polis görevlisi dedi şu karşı tarafa geç, oradan halledersiniz, sorun yok dedi. Şöyle karşıya geldim. Burada şöyle bir tabela var. Size de bilgi vermek için bir Filipinlere gelirseniz burada yazıyor zaten. Şurada birinci adım ücretsiz Wi-Fi var diyor. Wi-Fi'ye bağlan diyor. Şuradaki Q R kod var. Ona bağlanın diyor. Ya da şurada internet sitesi yazıyor. Bu siteye girerek bir tane form dolduruyorsunuz arkadaşlar. Hani formda da hani öyle hangi gün geliyorsun, işte ne için geliyorsun falan öyle klasik iki dakikada dolduracak bir form var. Onu dolduruyorsunuz o kadar. Sonra telefonunuza bir tane kod geliyor. Ben şimdi göstermeyeyim, ekranda özel bilgiler var. Hani iki üç dakikamı aldı. Buradan e-vizemi almış oldum. Yani böyle hiç önemli bir şey değil. Bunu gelmeden önce de yapabilirsiniz. Buraya girip havaalanında burada da böyle bu şekilde burada da yapabilirsiniz. Canınız nasıl istiyorsa. Yani çok basit, sıkıntılı olan bir şey değil. Sadece özel bilgilerinizi giriyorsunuz. Adın, soyadın, pasaport numaran, nerede kalacaksın, kalacağın hostelin adresi falan gibi. İşte öyle şeyler soruyorlar. Ben şimdi buradan hallettim bu işlemi. Şimdi şu pasaport kontrolüne gidip buradan artık girişimizi yapacağız. Basit yani, dert etmeyin Filipinlere gelirseniz. Böyle iki dakikada doldurulan bir form sadece.
İşte bütün işlemler tamamdır. Resmi olarak Filipinlere girmiş bulunmaktayız. Pasaport kontrolünde de bir sorun çıkmadı. Yani çok gayet her şey rahattı Filipinlere girişte. En sonki pasaport kontrolündeki adam sadece ne zaman çıkacağımı sordu Filipinler'den. Tarihi verdim, biletimi gösterdim. Yani dönüş biletini istiyorlardı. Olay bu sadece. Rahat bir şekilde girdik. Yalnız hava yağmurlu. Şimdi yağmur yağmıyor da yağmış. Yerler falan ıslak, her yer böyle göstereyim. Burası da işte Filipinler Havaalanı'nın girişi, başkent Manila. Yerler ıslak. Bayağı bir yağmur yağmış ama şimdi durmuş Allah'tan. Vallahi şansıma yağmur sezonu mu artık bilmiyorum. <laughs> Doğaçlama geldik yani. Umarım böyle her gün yağışlı geçmez de rahat rahat güzel bir gezi yaparız. Şimdi ben Booking'den bir kalacak hostel ayarladım. Oraya gideceğim. Havaalanına yakın üç kilometre mesafede yürüyerek yarım saat kırk dakika civarında gideceğiz. İnternetim yok. Havaalanından sim kart almak istedim ama havaalanında burada sim kartlar çok pahalıya satılıyor. Yani en ucuz sim kartları yirmi yirmi beş Amerikan dolarından başlıyor havaalanında. O yüzden almadım. Yarın şehir merkezinden daha uygun fiyata bir sim kart alırız ama tabii ben Manila şehrinin haritasını indirmiştim Google Maps'ten. O yüzden internetsiz şimdi yol tarifi alıp hostelime gidebiliyorum. Haritayı kullanabiliyorum internetsiz. Hostelime işte şimdi yarım saat kırk dakika yürüyeceğiz. Gideceğiz. Saat akşam dokuz dokuz buçuk civarları. Bakalım Manila'yı ilk keşfetmemiz havaalanından yürüyerek şehre giderek olacak. Göreceğiz nasıl bir şehirmiş Manila. Buradan çıkışa doğru gidiyoruz. Havaalanından biraz dışarıya çıktım. Hemen burada sokak yemeği tezgahları var burada. Sokak yemekleri satıyorlar. Burada böyle şişler var burada böyle. Diğer Asya ülkelerinde gördüğünüz gibi, Tayland'daki gibi aynı böyle. Şişte her türlü hayvan eti var. Hello. Oo, bayağı burada inceleyeceğiz.
Philippines.
Hello, thank you bro. Burada böyle sokak yemeği mevkisi yapmışlar burada. Vallahi nerelere geldim ben de bilmiyorum. Havaalanından bir beş yüz metre falan yürümüşümdür. Böyle yerlere geldim. Bakın çok ilginç bir şey göstereceğim size şimdi. Şu gördükleriniz sadece Filipinlere özel bir araç. Bu bir taksi arkadaşlar. Ben bunları zaten yarın günlük güneşlik bir havada daha net bir şekilde size göstereceğim. Bu tarz taksilerin hikayesi var. Yani hikayesine bunların adı Jeepney, Jeepney gibi bir ismi var bunların. Zamanında burası tabii yine Avrupa ve Amerika boş durur mu? Gelmişler Filipinleri de sömürge ülkesi yapmışlar zamanında. Avrupa ülkelerinin dışında Amerika'da geliyor. Tabii burada sömürme işlemlerini hallettikten sonra Amerika bu araçları getirmiş buraya. En son Amerika'nın işi bittiği zaman, ordusunu geri çekeceği zaman Filipinler'den ayrılırken bu araçların hepsinin tanesini bir Amerikan dolarına Filipinlere satmış. Filipinliler de bir dolara almış bu araçları zamanında. Ve şu an günümüzde Filipinliler bu Amerikalılardan kalan araçları taksi olarak kullanıyorlarmış. Zaten bunları detaylı olarak ben günlük güneşli bir havada göstereceğim. Abo, burası göl olmuş. Filipinler Manila'da sıkıntı var ya. Altyapı falan yok, şuna bak. Nasıl göl olmuş buralar. Oo, hadi bakalım, daha Manila'ya girdik. Dakika bir gol bir. Yağmurdan burası iyice taşmış. Hayırlısı bakalım. Ya zaten bana herkes aynı şeyi söylüyordu. Manila'ya hiç gitmesen bile olur. Gidiyorsan da hani bir gün veya iki gün kalsan yeter. Manila'da yapacak hiçbir şey yok falan diyorlardı bana. Diğer yerler çok güzel. Dünyanın cennet yerleri. Filipinlerin diğer adaları da, bu Manila tarafı başkent yani. Hiçbir şey yokmuş buralarda. Yani öyle söylüyorlardı bana ama ben yine de geldim. Başkenti de göreceğim. Bir iki günde değil, dört beş gün kadar kalmayı düşünüyorum Manila'da. Dolu dolu Manila'yı da gezeceğiz. Her şeyine bakacağız. Her gittiğimiz ülkenin her türlü özelliklerini beraber keşfediyoruz biliyorsunuz. Her yerini gezeceğiz. Manila'yı da her türlü tanıyacağız. Böyle alt geçitten yürüyorum havaalanından hostelime doğru devam. Daha iki iki buçuk kilometre yolum var. Burada ortam öyle. Burada da böyle sokak yemeği satan yerler var. Burada da böyle o güzel bir motor yapmışlar ya. Motosiklet yanında da böyle oturma yeri. Güzel şeyler var ya. Bunlar herhalde taksi olabilir muhtemelen. Taksi olarak kullanıyorlardır da. Ortam çok karanlık, hiç de gözükmüyor. Ben size daha sonra aydınlık bir zamanda, güne, günlük güneşlik zamanda bunları tanıtacağım. Burada da aynı şekilde böyle bu taksilerden var. Taksi galiba bunlar, emin değilim. Burada bir motosiklet var, yanında da oturmalık yer var, üçüncü yer. Burada da böyle bir market var, sokak marketi. Hello. Yalnız ben bir çözemedim ya. Buralar sıkıntılı mahalleler mi? Ne bilmiyorum. Yani tip tip bakanlar da var. Az önceki de böyle bir hello dedim, selam verdim. Adam böyle tip tip bana bakıyor böyle. Neyse, takip edenim yok arkadan. Bakalım işte havaalanı mevkisi, böyle yerlerde takılıyoruz. İşte bak o taksilerde, işte Amerika zamanında Amerikalıların tanesini bir dolara sattığı araçlardan. Burada da böyle bir sokak yemeği yeri var. Sağımı solumu kontrol ediyorum da iyice. Her an her yerden birisi çıkıp bir şey olabilir yine. Manila burası. Manila'da hırsızlık olabilir burada başkentte. Uyaranlar vardı. Da ben de olabildiğince sağımı solumu kontrol ediyorum. Ama iyi, burada da seven eleven marketlerden varmış. Alışverişimizi hep buradan yaparız. Thank you. Bak taksiymiş bu. Bu da bisikletle. Thank you, thank you.
Fazla muhatap olmaya gerek yok. Çocuk diyor taksiye gel götüreyim. Kadın diyor yemek parası ver bana. Ba- Bayağı bir fakirliğin olduğu yerlere gelmişim ya. Fakir böyle geri kalmış mahalleler demek ki burası havaalanının çıkışı. Eğer siz de bir gün Manila'ya uçakla gelirseniz, buradan yürüyerek çıkarsanız işte gideceğiniz yol, manzaralar bu şekilde. Gece vakti gelirseniz siz de dikkatli olun. Böyle yine tekinsiz benziyor ya. Tabii ben bir sıkıntı yaşamadım da. Yine bir ürkütüyor yani. Her an böyle kontrol ediyorum arkama, birisi çıkar mı gelir mi, takip eden var mı, bir soygun moygun olayı. Filipinlere böyle başladık. Neyse bir hostele varalım da bir duş alıp yatarız, yarın başlarız gezmeye. Hello. <laughs> E bunlar da sıcakkanlı kızlar. Kamerayı görüyorlar, hemen el sallıyorlar. Trafik kilitlendi fena ya. Manila'da saat tam gece on oldu şu an. Gece onda böyle bir trafik. Fena kilitli. Burada bayağı bir kargaşa var. Zaten araştırdığım bilgilere göre de zaten Manila'da kaos var diyordu internetteki Manila hakkında bilgilerde. Burada da bir kaos var, trafik dehşet ötesi ve çok yoğun kalabalık bir şehir diyorlardı. Baksanıza buradaki motor var. Şuradan bir yerden sıvışacağız artık şöyle. Şöyle dar yerlerden geçiyoruz. Yerler de hep çamur olmuş. Burada inşaat yapmışlar. Burada böyle yağmur yağınca tabii çamurlu suyun içinden yürüyoruz da ben de kaldım burada. Daha gidemiyorum. Şuradan şöyle motorların arasından şöyle yerlerden geçiyoruz. Ne biçim yerlere geldim ben böyle. Şunu bekliyorum. Buradan geçemiyorum. E, trafik var. <laughs> Allah'ım yarabbim. Gece gece, gece saat on. Ben ne yapıyorum burada? Çok fena sıcak hava veriyor. Piştim be, piştim. Vallahi haşladı beni sıcaktan. Vay kardeş, vay vay vay. Abo burada yol tıkandı. Tır kapattı burayı. Yapacak bir şey yok. Buradan geçeceğiz artık. Var ya, ulan ne biçim yerlerden yürüyoruz.
Yok.
Ya. E, geçtik sonunda.
Ulan normalde en başta baktım harita mesafesi üç kilometre gösterince dedim ne var ki bunda, üç kilometre yürürüz ya dedim. Hello. <laughs> Selam veriyorlar. Ya en başta dedim üç kilometre yürürüz ne olacak ya dedim de bu üç kilometre de yani harbi üç harbiden üç kilometreymiş. Ha, taksici de burada bekliyor. Thank you, thank you. I want to walk. Thank you brother. Thank you. Bye bye. Taksici durdu sağ olsun götüreyim diye de boş ver abi. <laughs> El sallıyor. Eyvallah kardeş. Sıcakkanlılara benziyorlar. Bu Filipinliler daha ilk yarım saatte gördüğüme göre ya çok gürültü var ya. Bu ne böyle, elektrik telleri geçiyor üstümden. Elektrik teli. Yani ilk yarım saatte gördüğüme göre çok böyle sıcakkanlı insanlara benziyorlar. Aynı Hindistan gibi diyebilirim. Hindistanlılar da böyleydi. Yolda yürürken habire laf atıyorlardı Hindistan'da da. Ne haber, nasılsın falan diye böyle hani zararsızca. Bunlar da benziyor Hindistanlılara, böyle zararsızca selam veriyorlar, gülümsüyorlar. Bir yabancı görünce mutlu oluyorlar yani, ben onu hissettim. Yani böyle sıcakkanlı yaklaşıyorlar. Ve ben hala böyle köprü altında yürümeye devam ediyorum. Köprü altı takılıyoruz bu gece ya. Yo ben nereye geldim? Zifiri karanlık köprü altındayım. Burada da ne araba geçiyor ne bir şey böyle. Telefon flaşıyla yürüyorum burada böyle. Flaşı kapatayım böyle. Zifiri karanlık. Ya ben ne yapıyorum burada ya? Baktım haritaya. üç kilometrenin yarısını gitmişim. bir nokta üç kilometre kalmış mesafe. İyi ya, yarısı bitti, yarısı kaldı. bir kilometre daha yürüyünce artık hostele gideceğiz. Sonra buz gibi bir duş, sonra uyku. Vallahi böyle devam. Yavaş yavaş medeniyet görmeye başladık. İnsanların arasına çıktık sonunda ya. Nereye geldim ama hiç bilmiyorum. Hey bro. Hello bro, hello. Nereye geldim ben de bilmiyorum. En azından bir medeniyet yani. Bir insan yüzü gördük en azından. Burada da bir sokak yemeği tezgahı var. İnsanlar bayağı yiyor burada yemek. Thank you, thank you. Taksiye çağırıyorlar. Eyvallah abi. Çok fazla taksici varmış burada ya. Her yerde motor taksi var. Bunlar da böyle arabayı market yapmışlar. Ne güzel ya. Böyle bir araba var. Arabanın arkası market olmuş böyle. Hello. Bakkal olarak işletiyorlar burayı böyle. Hello.
Böyle bir araba yani, motorlu bir araba. Hello. It's very good. Shopping market.
Mobile shopping.
Yeah, mobile shopping.
Uh, tricycle shopping.
<laughs> Yeah, it's very good idea. Burada hem böyle taksi böyle şurada gaza basıp gidiyor. Arkasında market böyle.
That people is a
Markete bir daha bakalım. Öyle güzelmiş ya. How are you?
Hello.
Öyle ilginç bir market ya. Ne güzel yapmış abla burada böyle. Güzel güzel vallahi, ortam iyi. Burada da evsizler yaşıyor ya. Thank you, thank you brother. Burada da evsizlerin yaşadıkları yere geldik. Çok kötü yaşamlar var burada. Aman Allah'ım, valla yirmi tane adam yan yana yatmış, sokakta uyuyorlar. Burada da bir restoran var. Vallahi sıkıntılı mahalleler ama. Sıkıntılı mahalleler. Eğer siz gece vakti gelirseniz buraya yürüyerek benim gibi gitmeyin abi. Tam kamerayla çekebildim mi bilmiyorum da. Yani yirmi tane falan evsiz, tiplerinden de belli zaten, sıkıntı yani. Yan yana yatmışlar burada. Burası bir sanayi. Hello. Hello. Böyle yatmışlar yan yana. Ben kamerayı bir çıkardım. Bilmiyorum kameradan ne kadar çekebildim bilmiyorum da gizli çekmeye çalıştım. Yani bayağı tip tip bakıyorlardı falan. Zaten yabancı olduğumu gören kitleniyor bana burada. Ya sıcakkanlılar var gördüğünüz gibi, sohbet muhabbete gelenler var bayağı da böyle. Hello.
Hello, my friend.
<laughs> Vlogger. How are you? <laughs> Nice to meet you.
Fine.
<laughs> Bye bye. Sıcakkanlılar da fazla muhabbete takılmayalım şimdi. Gece vakti kim vurduya gitmeyelim bir de burada şimdi. Yani anlayamadım ya. İnanın çözemedim. Filipin insanı, yani şu anki bu videoda sizin gördüğünüz kadarıyla Filipinler'deki ilk yarım saat bir saatimde Filipinliler güvenilir mi değil mi? İyi insanlar mı değiller mi? Çözemedim. Çünkü bana muhabbete gelen insanlar çok sıcakkanlılar. Çok güzel arkadaşça muhabbet etmeye çalışıyorlar. Ama muhabbet etmeyenler de öyle bir bakıyorlar ki sanki böyle katil gibi bakıyorlar. Yani iyisi de var kötüsü de var gibi, bilemedim yani. Çözemedim. Filipin iyi mi kötü mü bilemedim. Onu ilerleyen günlerde daha net kararını veririz. Şimdilik yani karar veremiyorum. Muhabbet ettiğim insanlar çok güzel insanlar ama muhabbet edemediklerim tip tip bakanlar sıkıntılı duruyorlar. Burada da böyle bir nehir gibi bir şey var böyle de. Devam edelim ya buradan. Şehir merkezine geldik ya. Tam şehir merkezine de gitmiyoruz. Hostelim olduğu yer şehir merkezine uzak. Başka bir konumda kalacağım. Burada yürüyoruz. En azından işte böyle dükkanlar falan görmeye başladık bayağı bir. Burada bayağı işte restoran, dükkanlar, marketler falan bir şeyler gözükmeye başladı. İyi, artık öyle köprü altı yolculuğumuzu bitirdik galiba. Artık şehir merkezi içerisinde yürüyeceğiz.
Burası resmen taksi cenneti olmuş. Bir sürü taksi yan yana bekliyor. Sağ tarafta ise evsizlerin yaşadığı yer. Burada bir bankanın önünde yaşıyorlar. Banka burası. Bankanın önünde yatıyor evsizler burada. Abi Filipinler'de, Manila'da hayat çok kötü ya şu ana kadar gördüğüm kadarıyla. Tabii şehir merkezine gitmedim. Yani şehir merkezi derken daha öyle hani lükstür, daha pahalı olan, daha böyle düzgün güvenli yerlere daha gitmedim. Havaalanından buraya yürüdüğüm kadarıyla yani evsiz çok fazla var. Çok fazla evsiz var. Ben bu kadar evsizi ömrümde... Abi nereden geçeceğiz? Kaldırıma bak. Bu kadar evsizi ben ömrümde Brezilya'da gördüm. Milyonlarca evsiz vardı Brezilya'da. Brezilya'dan sonra herhalde gezdiğim ülkeler içerisinde gözümle gördüğüm evsizlerin en çok olduğu, sokakta yaşayanların en çok olduğu ülke Filipinleri ikinci sıraya koyabilirim herhalde Brezilya'dan sonra. Hani daha ilk bir saatte gördüklerime göre çok yargılamak istemiyorum ülkeyi. Direkt net yargı koymuyorum ama çok fazla evsiz var ya. Hani yaşam bayağı sıkıntılı gibi gözüküyor burada. İnanılmaz bir fakirlik görüyorum. Zaten sokakları da görüyorsunuz. Bayağı bir eski zaten sokaklar yani. Çok geri kalmış sokaklar. Tabii buralar şehir merkezine uzak taraflar, arka mahalleler. Şehir merkezine daha bir yedi sekiz kilometre uzaklığımız var. Ama fark etmez. Ha şehir merkezi ha şehrin dışı. Sonuç olarak sokaktaki yaşamı görüyorsunuz dostlar yani. Yorumu siz yapın. Bayağı bir yani geri kalmış gözüküyor. Burada bir sokak satıcısı var. Çorap falan satıyorlar. Hello. Çorap var, terlik var. Polisler var burada da. Şurada beş tane polis bekliyor sağda. Herhalde onlar da burada öyle devriye falan geziyorlar. Görevlerini yapıyorlar. Az kaldı ya gideceğim yer. Haritaya baktım az önce. yedi yüz metrem kalmış. Saat oldu on on buçuk. yedi yüz metre daha yürüdüm artık hosteldeyim. Bugünün heyecanını burada bitirelim. Yeter bu kadar. Geceleri Manila'da buralarda dolaşmak sıkıntı gözüküyor. Bir de benim hostel burada. Al burada da bir sokakta yatan var burada da. Sokakta uyuyan çok var. Ve benim kalacağım yer buraya yedi yüz metre. Yani geceleri ben kaldığım yerden çıkarken herhalde demek ki dikkatli olmalıyım. Her şey olabilir burada. Burada da bir gece pazarına geldik. Burada yağmur, yerler sırılsıklam ıslak. Burada yerde terlik ayakkabı satıyorlar burada. Yerde böyle bir pazar. Abi çok dehşet bir fakirlik var burada ya. Anlatamam size. Böyle burada gecenin saat on buçuğunda yerde burada da bir cüzdancı var. Terlikçi var. Terlik falan satıyor. Burada cips çikolata falan satan birisi var. Parfümcü var.
Çantacı falan bir pazara geldik. Gece pazarına geldik. De gece böyle on buçukta böyle çok geri kalmış bir pazar. Yani mesela kemer satıyor, yer, yere koymuş kemerleri. Burada böyle işte tişörtler, şortlar, bir şeyler var. Böyle bir gece pazarına geldik ya. Ya inanılmaz bir fakirlik var, anlatamam size ya. Gerçekten inanılmaz derecede geri kalmış bir yer bu Manila. Öyle böyle değil yani. Zamanında gelmiş buraya İspanyollar. Burası normalde çok eskiden Filipinler altın anlamında çok zengin bir ülkeymiş. Bayağı bir rezervi varmış ama uzun yıllar öncesinde. Tabii Avrupa'nın dünyayı sömürdüğü zamanlarda İspanyollar gelmiş burayı sömürmüş Amerikalılarla beraber. İşte o gündür, o yüzden burası böyle fakirlik içinde işte. İspanyollar ve Amerikalıların izi bu yani, bu gördüğünüz fakirlik. Böyle gece pazarı işte böyle bu şekilde. Sonunda hostelime geldim. Kalacağım hostel burası, bu sokak üzerinde. Kalacağım yerde burası. Girişi bu şekildeymiş. Böyle burası kargo diyor. Ha, kargocunun yanı. Aynen buradan giriyoruz. Burası hostel. İsmi de Logit Scene Bed and Space diye geçiyor. Böyle bir hostele geldik. Hadi bakalım hayırlısı. üç gecelik rezervem var. Bir üç gece kalacağım burada. üç geceden sonra duruma göre bakacağım da re- resepsiyon boş, kimse yok burada şu an. Saat bakın görüyorsunuz, saat on bire on var. Yeni gelmişim ya anca. Neyse bakalım, çalışan yok. Bulacağız, bir giriş yapacağız. Yerleşeceğiz artık. Ve sonunda rezervasyon tamam, giriş işlemleri tamamdır. Hostele yerleşiyorum. üç gece buradayım. İyi, burada çalışan arkadaşımız bu. How are you? This is for my YouTube.
Oh, you too.
Yeah.
Yeah. Ah, so you are a YouTuber.
Yeah, I'm YouTuber.
Hi.
So I'm recording you and I upload on my channel.
Oh, okay.
<laughs> You are looking shy.
<laughs> Oh my god.
<laughs> Kamerayı görünce bayağı utandı.
I got. I'm
You are shy. Neyse, kamerayı görünce bayağı utandı. Şimdi ben artık bu hostele yerleşiyorum dostlar. Yorulduk artık, yol yorgunuyuz. Ben videoyu da burada kapatıyorum. Artık bir duş alırım. Bir, bu videoyu bir montajını yaparım, yetiştiririm. Sonrasında da bir yatarım, uyurum. Yarından itibaren detaylı Manila'yı gezmeye başlarız dostlar. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Diğer o zaman Filipin macerası başlasın. Diğer Filipin videolarında görüşmek üzere dostlar.